Yere düşüp şehit olan kardeşlerimizi bir
Yapmanın ne olduğunu burada çok iyi anladım. Evet, bu güzelliği, bu beraberliği, bu kardeşliği sürdürmek için tabii ki çok çalışmalıyız, çok gayret göstermeliyiz. Ülkemize, devletimize, milletimize ve huzurumuza her şeyden çok sahip çıkmalıyız.
Sahneye alalım. Buyurun Sayın Bakanım.
Öncelikle herkese merhabalar. Tekrar bizi böyle şevkle, sevgiyle karşıladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Herkes adına. Burada böyle bir ünvana layık gördüğünüz için ne demek başımız üstüne. Biz çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz tekrardan herkes adına. Öncelikle tabii böyle bir hikayeyi, Hercai'nin hikayesini bize anlatma imkanı sağlayan başta kanalımız ATV'ye, yapımcımız Mia Yapım'a ve bu hikayeyi beraber anlatma şansına sahip olduğum hem bu sahnedeki hem de kamera arkasındaki bütün ekibimiz adına biz bu ödülü alıyoruz ve onlara buradan teşekkürümü sunuyorum bir kez daha. Şimdi gelelim asıl başrolümüz Midyat'a. Ben her zaman bu projenin başrolünün Midyat olduğunu söylüyorum. Ve şu an bu geldiğim noktada bir kez daha
Herkese merhaba. Öncelikle burada çalışmaktan bir kez daha mutluluk duydum. Tüm güzel sevginiz karşısında. Bizi böyle güzel bir ünvana layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Tüm ekip arkadaşlarım, sevgili partnerim, sevgili yapımcımız adına bu ünvanı seve seve kabul etmekten onur duyuyoruz. Hercai'nin bu kadar başarılı olmasının bir nedeni de sevgili Mardin ve Midyat halkının bizleri böyle sahiplenmiş ve bağrına basmış olması. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle herkese merhabalar. Tekrar bizi böyle şevkle, sevgiyle karşıladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Herkes adına. Burada böyle bir
Bütün medya halkı adına lütfen kabul buyurun.
Lütfen orada bir yoğunluk olmasın. Değerli misafirler, lütfen bir yoğunluk olmasın. Değerli misafirler, lütfen bir yoğunluk olmasın.